Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca hileli oynuyoruz. O zaman videomuza geçelim. İlk önce evi tanıtacağım. Bakın burası havuzlu bir yer. Burası asansörün yeri. Burası da kızımızın odası. Makyaj falan şeyleri var. Yani evet şimdi e, burası da e, kar abisinin odası. Burada da lavabo var. Yani şöyle burası da depo. Çok uzun şey yapmayacağım. Ay yanlış yere bastık. Bir saniye ya, yanlış yere bastık.
İsmet Uzun.
Yanlış yere bastım ya.
Avukat Bey, müvekkiliniz bu isimle aralarında husubet olduğundan bahsetti mi?
Neyse boş verin. Düzeltebiliriz. Hadi bakalım. Hadi yüklen artık da evime geçeyim.
Avukat Bey, iyi misiniz?
Aa pardon, hem size evimin dış görünüşünü göstermiş olurum.
Ben babamı görebilir miyim?
Bakın arkadaşlar, burası evimin dış görünüşü. Tekrar giriyorum buraya yani.
Hani bir şey olmamıştı?
Doktor sakinleştirici vurdu. Çok korkmuştu adamcağız.
Babam.
Yükleniyor şu an bu arada. Hadi yüklen.
Babam.
Yüklen artık.
Babam iyi misin?
Heh. Evet burası da evimizin alt katı.
Nasılsın, iyi misin?
Ay üst katındayız pardon.
Ha? Nasılsın babam?
Şimdi aşağı kata inelim.
İyi misin babam?
Kimsin sen?
Aşağı kata iniyoruz.
Bırak beni.
Dokunma bana.
Dokunma bana.
Babam benim benim.
Şimdi yükleniyor.
Dokunma bana.
Babam dokunma, yaklaşma. Babam yapma, gözünü seveyim.
Hadi.
Ben sana zarar verir miyim?
Dokunma.
Yüklen artık.
Dokunma bana. Babam ne?
Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Babam sakin ol, sakin ol. Benim
Dokunma vurma bana.
Hadi ya.
tamam mı? Bir şey zarar verir miyim ben sana? Yapma ne olur.
Yüklen artık.
Ne olur sakin ol. Ha, Umut ben babam.
Ha, burası işte evimizin alt katı.
Ha, hatırladın mı?
Burası salon.
Ha?
Burası mutfak. Burası da banyo. Şimdi e, bu da anne baba. Yani bir aile çifti.
Dokunma bana. Hoca efendi.
Aile bunlar yani.
Hoca efendi yardım edin.
Yani iki çocukları var ama bu
Hatırlamıyor musun beni? Gözünü seveyim.
Dokunma bana.
çocukların ikisi kavga ediyor.
Dokunma.
Bunu yani bölüm bölüm sizlere çekeceğim.
Sakinleştirici daha yapalım. Tutun mahkumu.
Yani o zaman üst, üst kattan başlayalım.
Tamam ne olur yavaş, ne olur yavaş.
Kavgamızın adını hemen söylüyorum.
Ne olur yavaş yavaş yavaş.
Adı değil de kavgamız şu yani. İki kardeş e, benim odam daha güzel gibi böyle bir kavga yapıyorlar.
Tamam ne olur yavaş.
O yani bu. Lütfen bayağı bir izlenme alsın bu videomuz. Yani biz bu videoları emek çekerek yapıyoruz. Sizden istediğim bu ve beğenmeniz.
Ne oluyor burada?
Sen nasıl bir müdürsün ya?
Sen kimsin de benimle böyle konuşabiliyorsun?
Evet şimdi başlıyor.
Ben Umut Tanrıkulu. Güzel Tanrıkulu'nun avukatıyım.
Senin hapishanende ağırlaştırılmış müebbet cezası almış beş senedir tekli koğuşunda yatan bir mahkum var.
Ay ne güzel benim odam ya. Gerçekten harika. Ay buranın nesi güzel.
Onu çıkarıyorsun.
Pes pembe her yer ya. Yani senin de bir zevkin mi var?
Koğuşa bir tane çakal onu öldürmeye çalışıyor.
Evet var canım.
Kim verecek bunun hesabını?
Senin gibi böyle simsiyah dağınık bir odada oturmaktan iyidir.
Ya babam ölseydi kim verecekti bunun hesabını?
Ya bir git ama ya. Ne yapıyorsun? Benim odam harika.
Bir yanlışlık olmuş. Bazen uygulamada böyle yanlışlıklar olabiliyor.
Dağınık bir odayı biz ne yapalım ya? Bak burada ne güzel kıyafetlerim var.
Yanlışlıkla.
Makyaj ürünlerim var yani.
Derhal, derhal babamı tekli koğuşuna alıyorsun.
Ha, ha, kesin. Ya ben kız değilim. Ben böyle odaları sevmem.
Tedbirlerini arttırıyorsun.
E ben de erkek değilim.
Ne güvenlik önlemin varsa hepsini dakika dakika uyguluyorsun.
Ben de böyle odaları sevmem ya. Of, ben seni anneme şikayet etmeye gidiyorum. Aman et bebe. Bebe mebe değilim ben. Gidiyorum ya. Ya sinir oldum şu kardeşime ya. Abime.
Mutluluğa atılan her adımda silah pırlanta.
Of hadi bakalım. Anneme söyleyeceğim onu. Hadi bakalım.
Ya ben şu an cinayetten aranıyorum. Hani kendimi aklamak zorundayım. Seni bu işin içine bulaştıramam, tamam mı?
Hadi bakalım. Hadi ya.
Bırak sana yardım edeyim. Ne olursa ne gerekiyorsa yaparım senin için ben. Her şeyi yaparım.
Hadi ha yukarı.
Eğer bu motor bana en az çekelim.
Ya anne baba. Efendim kızım ne oldu?
Üzerimizde ne varsa altına koyarız.
Ne oldu kızım?
Ben dahil.
Abim benim odamla dalga geçti.
Bunun katilin izini bulduk.
Niye dalga geçti acaba? Niyeymiş benim odam çok pembeymiş. Çok kötüymüş.
Taş Kağıt Makas yeni bölümüyle Çarşamba akşamı Kanal D'de.
Yani. Bana bunları söyledi. Biz şimdi kızarız. Ama sen ne yaptın peki? Ben de sonra onun odasıyla dalga geçtim. Ben size demiyor muyum? Biriniz, biriniz sizinle dalga geçince kavga etmeyeceksiniz. Bana söyleyeceksiniz ya.
Aradığın güç içinde.
Of hadi çıkalım bakalım odanıza da konuşalım şöyle bir.
Supradyn her gün yanında. Supradyn Focus, multivitamin, mineral, C ve zeytin polifenolü içerir.
Hı. Hadi bakalım.
Hayat seni zorladığında duracak mısın?
İkinizin de yaptığı çok ayıp ama abin, abim başlatmış ama başlatma önemli değil.
Yoksa Supradyn, durma, devam et.
Ama biraz daha haksız olan abin.
Gün boyu parlayan cildim ve genişlemiş gözenekler. Bunun bir çözümü olmalı.
Yani.
Yvaşe'den karma ve yağlı ciltler için Pure Balm.
Hadi çıkalım ikinci kata.
İçeriğindeki ferahlık ve bir nane ile cildi nazikçe temizler, yağ fazlasından akıtmadan arındırır.
Hadi çık artık. Yanlış kata çıkmış olabiliriz şu an.
Sonuç daha mat, taze ve aydınlık bir cilt.
Yani. Birinci kattaydık hala nedense.
Pürüzsüz cildimin bitkisel formülü. Pure Mark temizleme jeli.
Yanlışlıkla yanlış kata mı bastım acaba?
Yves Rocher.
Of!
Hediye almak başka.
Neyse hadi bakalım.
Koçak'tan hediye almak başka. Çünkü değeri başka, kalitesi başka, taşı başka.
Hadi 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 hadi.
Koçak'la kendini şımartmak bambaşka.
Hadi. Şimdi geldim. Gelin bakalım şöyle yanıma.
Koçak'tan Sleepy'nin en hassas, en yumuşak ve en emici Premium Plus bebek bezi serisi.
Geldim. Hı.
Sleepy Bio Natural ve
Bir saniye.